Arkadaşlar, İlk Sahibinden serisine devam ediyoruz. Karşınızda İlk Sahibinden Doğan 131. Rengi görüyor musunuz? Harika değil mi? Sokaklarda göremeyeceğimiz bu eşsiz güzellikteki araçların sizlerin karşısına çıkartıyorum. 1986 Doğan 131, 76 bin kilometrede garaj arabası. Birazcık araçtan bahsedersek 1980'li yılların ikinci yarısı Türkiye yollarında yeni bir dönemin başladığı yıllardı. Tofaş'ın ürettiği Doğan 131 modern tasarımı, geniş iç hacmi ve konforuyla aile otomobili olarak hafızalara kazındı. O yıllarda Doğan sahibi olmak bir ayrıcalıktı. Düğünlerde, bayramlarda, uzun yol seyahatlerinde ailenin gururla kullandığı bir otomobildi. Bu özel araç ilk sahibinden yalnızca 76 bin kilometrede ve adeta zamanı durdurmuş gibi karşımıza çıkıyor. İçindeki döşemelerden kaportasına kadar 80'lerin otomobil ruhunu bugüne taşıyor. Garajda özenle saklanmış bu nadir örnek aynı zamanda bir dönemin hatırası. Aracı gezeceğiz. Gerçekten orijinal. Araç Bilecik'ten alınma, garajdan çıkarılmış. Araç sahibi Hasan abiye çok teşekkür ederim. Bugün kendisini ziyaret ettim. Araçlara da sahip çıkıp garajda muhafaza ediyor. Bir göstermek isterim deyince hemen kameramı aldım ve çekime başladım. Şimdi aracı biraz gezeceğiz. İçini de göstereceğim, dışını da göstereceğim. Hadi biraz gezelim.
Arkadaşlar şimdi biraz içini göstereceğim. Torpidosunun ne kadar temiz olduğunu, döşemelerinin ne kadar temiz olduğunu. Hadi içini gezelim biraz. Diğer kapıda gösterdim. Şuradaki detaylara bakar mısınız? Şurası çıkmış ama çok önemli değil. Hala da şu maun kaplama mevcut. Ahşap kaplama. Torpidoda çatlama yok. Özellikle de belirtmek istiyorum. Şöyle baktığında hala şu da duruyor. Parçaları falan bulmak çok zor. Şunları. Direksiyondaki pürtüleri alabiliyorsunuz arkadaşlar şöyle dokunduğunda. Bu aracı izleyenler şimdi biraz eskiye gitmiştir. Hatıraları canlanmıştır. Düğünde, dernekte, gezmede, tozmada. O 80'li yılların hatıraları gözünüzde canlanmıştır arkadaşlar. Gerçekten çok temiz. 76.000 kilometrede orijinal arkadaşlar. Kilometresi orijinal 76.000 kilometrede. Kadranı göstereyim. İçini de göstereyim şöyle. Ön koltuktaki döşemelerin sağlamlığına bakar mısınız arkadaşlar? Ve çok konforludur. Gerçekten çok konforludur. Bakın bu kapılarda da ahşap detayı mevcut. Görüyorsunuz. Şu kapılardaki döşemelerin orijinalliğini görüyor musunuz? Yan taraftaki kapı döşemesindeki orijinalliği de göstereceğim size. Arkadaşlar bu araç Bilecik'te durmuş, saklanmış. Bu da bir derneğin, Bilecik Klasik Otomobil Kulübü'nün logosu. Şimdi kaputunu açıyoruz.
Arkadaşlar şöyle şunu göstermek istiyorum. Buradaki bütün bilgileri mevcut. Görüyorsunuz değil mi? Motordaki temizliği görüyor musunuz? Dediğim gibi araçlar gerçekten garaj arabası. Bir tane de Tempra gelecek. Birazdan onu da çekeceğim. Hasan abinin ikinci arabası yine ilk sahibinden Tofaş Tempra'yı da sizlere izleteceğim. Bu aracı izlerken de keyifle izleyeceksiniz. Bu araç 1994 model Tofaş Tempra 2.0 i.e ilk sahibinden, hata boya hiçbir şekilde yok. Garajda muhafaza edildi. Hasan abi bunların ikisini aynı anda aldı. 1990'lı yılların Türkiye'sinde yolların en prestijli modellerinden biri Tofaş Tempra idi. 2.0 i.e versiyonu güçlü motoru, elektronik enjeksiyon teknolojisi ve konforuyla, donanımıyla yalnızca bir otomobil değil, aynı zamanda bir statü göstergesiydi. O dönemde genellikle avukatlar, hakimler, doktorlar ve durumu iyi olan aileler kullanırdı bu aracı. Elektrikli camları, dijital göstergeleri, modern tasarımıyla herkesi kendine hayran bırakan bu otomobil adeta geleceğin arabası gibi görünürdü. Bugün karşınızda 1994 model Tempra 2.0 i.e ise o günlerden bugüne hiç bozulmadan gelmiş bir hatıra. İlk sahibinden, hata yok, stepmesi dahi sökülmemiş, fabrika çıkışı gibi korunmuş. Bir dönemin sembolüydü. Şimdi Hasan abiyi sizlerle tanıştıracağım. Hasan abi, araçların sahibi, bu araçlara da çok meraklı, çok ilgili. Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hatıra olsun diye çekim yapmak istedi.
Hı hı.
Bu araçları nereden aldın abi? Biraz dinlemek isterim seni.
Bu araçları bu 87 Doğan'ı Bilecik'ten bir arkadaşımdan aldım. Daha önce esnaflık yapmıştık birbirimize kendisiyle. 70 binde böyle bir araba olduğunu, hatasız olduğunu, ilk sahibinden olduğunu deyince ben de cezbetti. Ha, evet, Doğan'dan bahsediyorum.
Doğan'dan bahsediyor, özür dilerim.
Tempra zaten benim çocukluk aşkım olan bir araç. O yıllarda ben çocukken babam almıştı bu arabayı. Ben çok hayranlıkla hastasıydım bu aracın. Tabii o zaman çocuk olduğumuz için alıp da binemiyordu. Babam alıyordu, satıyordu. Ta o zamandan kalma bir aşk bu Tempra bende. Böyle şu günümüzde bu arabaların yenisini bulmak zor.
Sıfırı yok çünkü. Yeni arabanın yenisini bulursun ama eski arabanın yenisini bulma şansımız yok. Yani bu araba hatasız, boyası daha 90 bin kilometrede, LPG görmemiş. 2000'iye bunun lezzeti şu an günümüzdeki Mercedes'lerle eşdeğer diyebilirim. Tabii bunun hastası daha iyi anlar beni. Ben bunun hastasıyım. Yani bundan bir de bordosu var benim memleketimde. Şimdi bunu da onun yanına koyacağım. Kapalı garajda kullanmak istemiyorum. Çünkü birisi dokunur, kırar, çizer. O zaman bir anlamı kalmaz.
Hasan abi çok titiz. Bu arada Hasan abi Sivaslı.
Evet, evet.
Bütün Sivaslılara selamlar, sevgiler.
Aynen, aynen. Yani Hakan da bizim baba dostumuz olduğu için biz de ziyarete geldi.
Teşekkür ederim abi. Şimdi o yıllarda abi o yıllarda bunları bile yapmaları çok kıymetli değil mi?
Gerçekten enteresan. Evet, yani çok başarılı. Şu an istersen göster. Şu an. Evet.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Gel buradan çek.
O yıllarda hakikaten abi, hakikaten.
O yılda bu işi
Hakikaten. Batuhan suyu bitirdik, yeter.
güneş yanıksız, sigara içilmemiş. Yani döneminin 2000 motor fişek gibi bir arabası bu. Şöyle göster tabii sen de.
Şimdi içini göstereceğiz. Döşemelere bakar mısınız? Abi gerçekten çok temiz ya. Ya o dönemin Mercedes'i, BMW'si.
Mercedes tabii tabii. Aynen o dönemin Mercedes'i.
Herkesin binemediği araçlar o dönemde.
Aynen aynen aynen.
Doğru mu?
O yıllarda şu kokpit yani çok başarılı bence. Doğru mu?
Evet, elektronik.
Yani dijital gösterge sanki uçak kabini gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu anki elektrikli araçlar gibi.
Gece ışıklandırması. Aynen aynen.
Hasan abi şunlar orijinal.
Hangisinden?
Şu maun kaplama.
Tabii ki tabii ki tamamıyla bu arabanın her şeyi fabrikasyon orijinal. Sonradan ekleme hiçbir şey yok bu araçta. LPG zaten takılmamış.
Abi binmemişler bu araca ya.
Evet. Hatta küllüğüne bakabilirsen Hakan'cığım.
Küllüğüne bakayım abi.
Şu şeyi indir aşağı. Küllüğünü bile bakarsan daha hiç sigara içilmemiş.
Hakikaten öyle.
Evet.
Hakikaten sigorta şeyi var abi.
Hı hı.
Abi şunlarda hiç boya soyulması yok üzerinde.
Aynen.
O Evet.
Elektrikli aynalar onlar. 4 cam otomatik. Hidrolik direksiyon.
O dikkatimi çekti.
Motor içine de Batuhan.
Direksiyondaki pürtülere bakar mısın abi? Hakikaten
Evet. Motoru da açalım.
orijinal. Açalım abi. Ben de şu arka koltukları göstereyim.
Geldim. Şu kapı döşemesi detaylarını da göstermek istiyorum Hasan abi.
Dediğimiz gibi bu araba 2000 motor, 8 valve, full enjeksiyonlu. Yani performansı çok yüksek. Yakıtı da gayet iyi durumda. Fazla yakmıyor. Tabii bunun temizini bulmak zor. Bu model arabada bu motoru. Bu ellenmemiş, kurcalanmamış. Bütün etiketleri her üzerinde.
Aracın motoru ya bildiğiniz sanki fabrikasyon. Bu aracın bu şekilde temizini bulmak çok zor. Şu yan döşemelere bakar mısınız? Koltukları. Abi bunların koltukları da çok rahattır değil mi?
Tabii ki, tabii ki, aynen.
Muşamba detayını görüyor musunuz?
Arkadaşlar bugün iki tane size eşsiz güzellikte aracı izlettim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hasan abiye de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Hakan'cığım, ayağına sağlık.
Abi güle güle sağlıcakla kullan.
Eyvallah, eyvallah.
Araçlar çok keyifli.
Evet.
İkimiz için de bir hatıra oldu.
Aynen.
Güle güle bin abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Sağlıcakla bin. Arkadaşlar görüşmek üzere.